Guru guru erkeklik etmeyeceksin abisinin bak. Vallahi ısrarla pamuk gibi olursun. Bir zaman öyle bir oğlan dövmüşler, ben dedim ki buna. Erkekse dedim gelsin beni dövsün dedim. Kimse o dedim. La iki gün sonra dükkanda oturuyorsun amanin. Birden bir dükkan bir karardı. Meğer kapıdan oğlan giriyormuş. Kapıyı bir çevirdim amanin. Oğlanın kafa mafa seksen iki ekran. Biz alışmışız otuz yedi ekrana biliyor musun? Ha, büyük geldi ha. Dedim buyurun beyefendi kimi aradınız dedim. Sen dedi erkekse gelsin demişsin dedi bana. Amanin benim bacakla tutmayıverdi. Kalkamadım ben ayağa. Sen dedim buna dedim bir geri vites yapayım ben dedim biliyor musun? Hani belki geri adım atar dedim. Bir yandan da böyle gözümle kaslarını kesiyorsun ama oğlanın kasları kesin motorundan dalsam var mısın demez. Ne gözünden kesmesi. Bundan sonra bu sen dedim beni tanıyor musun dedim. Yo dedi falan demiyor kalmadı abi. Bir karardı dükkan iyice. Bundan sonra biz kameradan izledik abi. Oğlan güzelce bir doğmuş beni ha. Vallahi pamuk gibi olmuşum ben. Bundan sonra bir daha kimse erkek etmem. Etmem abisi.